Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, buyurun. Bak bak, ilk defa kendi vlogunu çekiyor şimdi. Bütün hazırlıklarını, ayarlarını yaptık. Allah Allah. Scooter Mehmet Akif Vlog. Bakalım, dünya yol geldim buraya kadar. Dünyada yol gideceğiz şimdi. İnşallah şarjımız yeter. Işıkları mı kapalı bizimkinin? Hah. Şöyle açalım. Bu güzel ayaklık montajı için tekrardan Doğukan'a teşekkür ediyorum huzurlarınızda arkadaşlar. Gece sürüşümüz başlıyor arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Herkes gelsin. Dükkanı kapattık. Cihazları çıkarttık arkadaşlar. Valla şu görüntüye bayılıyorum. Gece sürüşlerinde böyle ışıl ışıl oluyor ya arkadan baktığın zaman. Bu bizim hayvan. Hop. Şöyle inelim hemen. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, buyurun. Bu arada Doğukan'ın kullandığı Thunder iki, yani Doğukan Edition diyebilirim size. Performansla ilgili çok değişik dokunuşlar var o scooter'da. Normal bir Thunder iki gibi gitmiyor, öyle söyleyeyim. Zaten Thunder ikiler abuk subuk gidiyor. Birden şiddetli hızlanıyor ve son hızları yüz on, yüz yirmiler falan oluyor.
Yok amına.
Meraklı olanlar varsa Thunder ikisini geliştirmek için İzmir Scooter mağazasına Doğukan'la sohbete gelmelerini tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bizim bu gezimizden sonra benim yolum çok uzun. Yaklaşık bir yirmi kilometre civarında bir yol daha yapacağım eve gitmek için.
Vay amına koyayım.
Gelirken de bir yirmi kilometre yol geldim ve performansı hızlı sürdüm. Şu anda böyle sakin kullanıyorum. Hani şarjım <laughs> yeterli olsun diye. Ne yapıyorsun lan Doğukan? Nereye gidiyorsun? Buradan gidecekmişiz peki. Az önce söyledi tabii. Dedi ki bisiklet yoluna gireceğiz ileriden ama ben burası olduğunu düşünemedim. Bu yolda gezmeyi çok sevdiğim için yan taraftaki ana yolda. Doğukan şarjın kaç? Bir gazlasana birden. Arkadaşlar şimdi size bahsettiğim o geliştirilmiş, Doğukan tarafından modifiye edilmiş Thunder ikinin hızlanışını göreceksiniz. Abuk subuk bir hızlanma. Biz onunla drag denedik geçenlerde beraber sürdüğümüzde. Hani dedik bir kalkışta bakalım ne olacak falan diye. Ben her şeyim açıkken altmış kilometre hıza kadar dayanabildim yanında. altmıştan sonra resmen roket taktı, yok oldu gitti.
Çok komik değil bu. Benim niye moralim bozulsun?
Şimdi şuradaki düzlükte koparacak bak, şu bisikletliyi de geçsin.
Bu arkadaki geçelim.
Evet evet bence de. Onu geçelim öyle yap. Aynen.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Bak bak bak. <laughs> Böyle bir ayırma şekli yok ya. Bak yok oluyor gidiyor resmen. İnanmayanlar varsa artık inanıyorlar diyorum.
yüz on gördüm.
Nice.
yüz on. Oha. Abuk subuk hızlanıyor. Baksana. <laughs> Doğukan sen kaç kiloydun?
doksan beş falan ya.
Ki yani doksan beş kilo ağırlıkla bu hızlanmayı gerçekleştiriyor arkadaşlar.
doksan beş artı beş kilo çanta var.
Evet yüz kilo ya. Bak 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 bak. <laughs> Arkadaşlar yani otuzla kırkla giderken yanınızdan böyle ivmelenmesi gerçekten normal değil yani. Anormal. Ana bisikletler geliyor karşıdan. Nereye gidiyorsunuz lo? Bak bak ne güzel spor yapıyorlar ha valla. Oh. Sağlıklı yaşam. Olsun bizimki de spor sayılır. Bütün kaslarımız çalışıyor. Nerede bizim kabile? Şöyle gelelim bakalım. Fenasın ve başa belasın. <laughs> Ama bak takdir edilesi bir hareket. Sunroof'tan çıkmış kas takmış. Ya. Gözümüzden kaçmaz. H D İskender. dört K çıktı, adamlar hala H D İskender yapıyor. Mahşer'in üç atlısı.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Hadi bakalım seni takip edelim. Oo, zurnaya gidiyoruz. Karnınız mı acıktı? Doğukan'ı takip edin. Çünkü o sizi zurnaya götürecek. Oğlum yapma, hızlanma, hızlanma. Sakin ol şampiyon. Geldik mi? Haydi bakalım. Oğlum döner kalmamış burada. Var var diyor. Çok emin. Haydi bakalım. Karnınız mı aç? Scooter'da mısınız? Canınız zurna mı çekti?
Siz içecek bir şey ister misiniz?
Zurnalar geldi. Doğukan'ın zurnaları bunlar.
Akşam oldu zaten.
Bak bak. Artık yemek yeme vakti. Hadi bakalım görüşürüz. Evet efendim, zurnalar yendi. Karınlar doydu. Haydi bakalım. Karşıyaka çarşıdan şu anda sahile doğru inmekteyiz. Yavaş yavaş, temkinli temkinli.
Şu an karnım o kadar doydu ki vallahi böyle ilk yatacağım yerde uyuyakalırım yani. Mükemmel bir zurna yedik gerçekten. Doğukan bu işi biliyor arkadaşlar. Gel boş boş. Evet arkadaşlar. Kısa vlog turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Böyle ufak minik bir akşam turu yapalım dedik. Gurmecilik yapalım dedik. Zurnaları da yedik. Şimdi herkes evine gidiyor. Biz de buraya böyle el sallayalım. Görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.